Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Mersin Milletvekili Sayın Cengiz Gökçel. Buyurun Sayın Gökçel.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Değerli arkadaşlar, limon konuşuyoruz. Limon bizim için sarraftaki altınla eşdeğer bir ürün. Sarı altın deriz biz limona. Mersin'de öyle bir deyim vardır ki Mersin bir liman ve limon kentidir. Limon aslında narenciye çeşitlerinin içinde en önemli çeşitlerden birisidir. Çünkü limon her iklimde, her toprak yapısında yetişmez. Özellikli iklimlerde, özellikli topraklarda ve onu üretenin sevgisiyle daha kaliteli olan bir ürün. Burada öncelikle bir narenciye ama özünde limon üreticisi olarak konuşuyorum. Çocukluğumda limonun turunçtan aşılanmasından sulamasına, budamasına, ilaçlamasına ve hatta ellerine diken batarak onun hasatını yapan bir köy çocuğu olarak konuşuyorum. Değerli arkadaşlar, bakın burada gerçekten çok iyi hatırlıyorum. Yüce Meclis çatısı altında bizden önce görev yapan değerli milletvekilleri de limonla, narenciyeyle alakalı çeşitli defalarda araştırma önergesi verdiler. Ve o önergeler neticesinde meclis çatısı altındaki partilerin gruplarından katılan arkadaşlar araştırma önergeleri noktasında bütün paydaşlarla çalışmalarını yaptılar ve bir rapor hazırladılar. Değerli arkadaşlar, aslında bu rapor 2000'li yılların başında hazırlanmıştı. Yani AKP'nin iktidar olduğu dönemde hazırlanmıştı. Orada da limonun, narenciyenin sorunları konuşuluyordu o tarihte. 2022 yılına geldik. Hala narenciyenin, limonun sorunlarını konuşuyoruz. Arkadaş, siz neyi çözersiniz bu ülkede ya? Hangi sorunu çözersiniz? Çözemiyorsanız da çıkın gidin artık. Değerli arkadaşlar, tabii ki konumuz limon. Özellikle 11 yılda Ziraat Odası Başkanı olarak bunun mücadelesini vermiş bir insanım. Mutlaka ihracatının arttırılması lazım. Bütün tarım ürünlerinde olduğu gibi özellikle limonda ve narenciyede. Siz ne yaptınız? Limonun ihracatını yasakladınız. Limonun ihracatı yasaklanınca pazar payını kaybettik. Değerli arkadaşlar, narenciyeye geçmiş
Buyurun, buyurun Sayın Gökçel, buyurun.
Geçmiş yıllarda tonuna 125 dolar, 125 dolar, siz doları iyi bilirsiniz. Destek veriliyordu. Bugün limonun desteğini 100 liraya düşürdünüz. Vallahi bağırmazsak duyamıyorsunuz. Acaba duyar mısınız? O sağır kulaklarınız duyar mı diye bağırıyorum. Hala duyacak. Siz şimdi magazinsel boyutunu alıyorsunuz hele. Çiftçi bitmiş, limonu kesiyor, ağacını kesiyor, ağacını. Ben daha yeni kestim, söktüm limonları. Ne konuşuyorsunuz? Verin ihracata primi, görün bakalım çiftçide sorun kalır mı kalmaz mı? Siz bize laf yetiştireceğinize narenciye ihracatına, narenciye yetiştiren çiftçiye desteği gerçek şekilde verin. Tabii ki bağırırım. Canı yanan insanım, canı yanan. Ürettiğim fiyata limonu mandalinayı satamıyorum. Değerli arkadaşlar,
Verin, verin.
başkanım affınıza sığınıyorum. Değerli arkadaşlar bakın. Bakın muzda da sorun var. Muza gelemedim bile. Ama şunu söyleyeyim. Bütün tarım ürünlerinde sorun var. Siz ne kadar anlamazlıktan gelirseniz gelin, tarlalarda yangın var. Tarlalarda çiftçiler üretim yapıyor, para kazanamıyor. Özellikle narenciye de bakın bir daha söylüyorum. İhracat miktarını arttıramazsak her yıl gelir narenciye hasat döneminde bu konuşmaları yaparız. Bunu siz de biliyorsunuz. Ama maalesef işinize gelmiyor bunu çözmek. 2017 yılında narenciye ihracat teşviğini bitirdiniz, kestiniz. Zorlayınca bu yıl 100 lira vermek zorunda kaldınız. Mutlaka acilen limonun ve narenciyenin ihracatına en az 100 dolar seviyesinde teşvik yeniden verilmeli diyorum. Yüce